Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle yanımda kuzenimle beraber e, Roblox oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Survival arkadaşlar bu oyunun adı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi map'i açıyoruz arkadaşlar.
Hani?
Parti Panik gibi bir şey arkadaşlar.
Herhalde e, ha tamam biliyorum ben burayı.
Arkadaşlar çok güzel.
Ama burada eğlenmeyeceğim biliyorsun değil mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Yağmur da ya. Bence asit yara yine olmayacak neden? Olabilir. Şu an çok rüzgar var. Sesi duyuluyor çünkü. Arkadaşlar belki siz yukarısı karardı.
Ben buraya oturdum arkadaşlar. Ee, kuzenim aşağı insin. Beni görüyorsunuz.
Arkadaşlar o Turgutlu altmış altı yüz yetmiş sekiz herhalde arkadaşlar. Tam göremiyorum şu an.
Evet benim.
Siz de gö- görüyorsunuzdur. Çok karışık isimler şu an arkadaşlar.
Benim benim benim.
Tamam arkadaşlar şu an yanımdaki kuzenim.
Ar- kuzenim gel bak buraya. Gel oturalım oturalım. Ne bu?
Ay vurdu. Binaya vurdu.
Ne bu?
Bu mu? Gök gürültüsü. Şimşek.
Uy arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın artık biraz ekran kasıyor olabilir arkadaşlar. Telefonun kalitesiyle alakalı herhalde arkadaşlar.
Ben burada duruyorum.
İmdat! Ben en, vallahi en üste çıkacağım.
E, orada vu- ya vurursa?
Allah korur. İnşallah. İmdat sıkıştım ben. Arkadaşlar kafam sıkıştı.
İn aşağı.
İnersem buradan ölürüm. Böyle kalacağım o zaman.
Hı.
Aa, öleceğim.
Ben bunun içinde birisini gördüm sanki.
Arkadaşlar isterseniz Roblox'tan başka hani oyunlarını da çekebiliriz Roblox'un isterseniz arkadaşlar. Ama bu videomuzda bu Survivor'ı çekeceğiz arkadaşlar size.
Arkadaşlar. Allah ben öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> hani ben bir videoda demiştim oyuncak diyar falan demiştim. Ona abone olmayı unutmayın demiştim arkadaşlar.
Arkadaşlar biz o kanalı açmayacağız çünkü arkadaşlar video yani şimdi onun da böyle bir sürü video açacağız falan arkadaşlar. Bize yani biz bu kanalda duracağız arkadaşlar. Yani boş boşuna o kanalı aramayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani Oyuncak Diyarı diye bir kanal yok arkadaşlar bizim. Yani açacaktık arkadaşlar bir ara karar vermiştik kuzenimle. Ama sonra da açmamaya düşündük arkadaşlar.
Ama bu kanalı devam ettireceğiz arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar.
Bu kanal için daha fazla
Arkadaşlar yine de ettirecektik ama o kanal o kanalda da e, öylesine arkadaşlar.
daha az video gelecek.
Yani öylesine canımız istediği için açacaktık, ondan başlayacağız arkadaşlar onu.
Arkadaşlar.
Yani öyle bir kanal yok. Yani onu böyle boş boşuna aramayın ama Kankiler Çetesi kanalına abone olun arkadaşlar. Lütfen bu kanala. Arkadaşlar ben en üst kata çıkıyorum.
Arkadaşlar ben uçağa çıkıyorum.
Ya uçma uçma, uçarsın oradan.
Uçma uçağı.
Uçuyor ama ondan. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Şu an içinde misin uçağın?
Hayır.
Ha, değilmiş. Çıkınca uçuyor uçak. En üst katta onun şeyi var. Sen de oradan düğmeye bas. Biz de buradan bastık. Aa, havalanmadı. Deprem oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu yüzde yüz öleceğiz şimdi arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar, öldük. Arkadaşlar maalesef öldük. Kuzenim de ölmüş arkadaşlar maalesef.
Arkadaşlar şimdi bu kanal için abone olun arkadaşlar. Ba- daha başka videolar çekebiliriz. Bu bunu söyleyin bize arkadaşlar. Ne videoları çekelim? Mesela drone videosu mu çekelim? Onu söyleyin arkadaşlar. Biz de anlayamıyoruz bazen ne istediğinizi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. E, drone mesela drone'la bir açık alana gideriz. İsterseniz orayı yukarıdan çekebiliriz arkadaşlar. Ama yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar ben e, gelen bütün yorumları okuyorum. Ama yani şu an bize de o kadar yorum gelmiyor. Lütfen yorum yazın.
Arkadaşlar hem kim olduğunuzu öğrenebiliriz. Hem de sizinle de video çekebiliriz belki arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mesela Brawl Stars videosu, siz bize kodunuzu gönderirsiniz, biz de birlikte oynarız.
Evet arkadaşlar, olabilir öyle bir şey.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalı like atın ve yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen.
Arkadaşlar e, şimdi Brawl Stars'ta hani bize oynamak isteyenler kodlarını yazsınlar arkadaşlar. Biz onlara istek göndeririz. Ona göre arkadaşlar bakarız Brawl Stars'ta. Yani isterseniz bizden video çekmeyi kodunuzu yazın arkadaşlar. Yani aynı takımda oluruz. Mesela tamam siz bizi duymazsınız ya biz de sizi duymayız mesela. Bilmeyiz kim olduğunuzu ama siz bize kodunuzu gönderirseniz biz sizden beraber hani uzaktan da olsa oynayabiliriz arkadaşlar Brawl Stars'ı. Yani videoda olursunuz. Siz de gözükürsünüz. Yani isminiz falan arkadaşlar.
Arkadaşlar drone videosuna çok dislike atmışsınız arkadaşlar. Like atın, abone olun diyoruz. Siz dislike atmışsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar e, drone videosunda kötü bir yan bulduysanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Düzeltelim biz orayı.
Arkadaşlar biliyorum drone videosunda drone'un ben şeyini üç saniye basılı tutunca drone iner diye bir şey vardı arkadaşlar. O bu drone'da yokmuş. Bizim eski drone'da vardı arkadaşlar. Kuzenimin de benimkinde de var arkadaşlar. Ben oradaki düğmenin bir tanesiyle hız ayarıymış meğersem arkadaşlar. Ben onu maalesef şey anladım arkadaşlar. üç saniye basılı tutunca yere ön düşme şeyini anladım. O yüzden kanal hani videomuzda öyle söyledim. Kusura bakmayın arkadaşlar. O hız ayarıydı arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Sen abi.
Sen hapishanede misin?
Hayır.
Neredesin?
Ben saklanıyorum arkadaşlar.
Ben de. Vallahi ben böyle oturdum bak masaya, mis gibi arkadaşlar da geliyor benim.
Hı.
Öyle de yemeğim gelmesini bekliyorum. Sıcacık yemeğim. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar çok bekler.
Bakın arkadaşlar duvar görüyorsunuz dışarıyı e, camdan. <gasps> Aa bize doğru geliyor arkadaşlar, öleceğiz. Kafam uçtu arkadaşlar. Arkadaşlar ölüyoruz. Öldüm arkadaşlar maalesef. Çok üzgünüm.
Arkadaşlar ben daha ölmedim, savaşıyorum. Uh, arkadaşlar çok fena dönüyor. <laughs>
Arkadaşlar koltuğun sesi şu an çıkıyor olabilir arkadaşlar. Biz arkaya yaslanınca çıtır çıtır falan yapıyordu arkadaşlar. Yani bu sesten rahatsız olduysanız çok özür dileriz.
Arkadaşlar oyuncu koltuğunda çekeceğiz sonra.
Ama arkadaşlar bin abone olursak arkadaşlar bu kanal, yani biz istediğimiz her, her videoyu çekeriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bin like'a gelelim, söz veriyorum bir klip.
Bin like değil lan.
Ay bin like. Bin.
Bin aboneye gelelim arkadaşlar.
Yemin ederim ki size bir şarkı yapalım.
Tamam.
Şarkı. Klip yani klip. Mesela Lazar'inkisi gibi. Spike'ımı aldılar. Arkadaşlar onun gibi bir şarkı mesela. Ama bin abone.
Arkadaşlar bu son turumuz olacak yani oyun şu an için. Survivor'da arkadaşlar. Yani şu an arkadaşlar bayağı bir yani dakika oldu, siz de görüyorsunuzdur belki.
Kaç dakika oldu?
Şu an dokuz dakika.
Hı.
Çünkü arkadaşlar biz bu videoyu atarken sıkıntı çekiyoruz bazen çok uzun olunca. YouTube atmamıza bazen yani çok olunca izin vermiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir iki video daha çekmiştik ama onları YouTube yüzünden kaldırdılar.
Evet arkadaşlar mesela biz gülmeme challenge çektik arkadaşlar. YouTube onu kaldırmış arkadaşlar. Biz de anlamadık. Yani terbiyesiz bir şey yani olsa atmayız zaten biz arkadaşlar.
Arkadaşlar Enes Batur'a yapsın onu.
Arkadaşlar Enes Batur'u seviyoruz ama e, bazen küfür ediyor ya, orası o yüzden kuzenim diyor. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Enes Batur en sevdiğimiz YouTuber'lardan biridir arkadaşlar yani.
Dolunay.
Sonra şey bir tane daha yeni şarkısı çıkmıştı.
Sel sel.
Sen mi?
Evet.
Arkadaşlar sizden konuşurken öldü. Sen öldün mü kuzenim?
Hayır, ölmek istemiyorum.
Sen de öleceksin. Ben de öldüm yüzde yüz çünkü bayağı yukarıda şu an sen. Her yerimiz öyle. Arkadaşlar bir tane şarkı var, dilime takıldı da onu söyleyip duruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef yine öldük oyunda.
Arkadaşlar e, şu şey olsun. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olun. Arkadaşlar ne olursunuz yani bir ayda falan bin aboneye ulaşalım. dört bin saat izlenmeye ulaşalım arkadaşlar lütfen. İstediğiniz her videoyu yapacağız. Kuzenim dediği gibi klip de yaparız arkadaşlar yani.
Klip klip klip.
Klip arkadaşlar yani şarkı. Müzik işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı, yorumlarda da ne istiyorsanız yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Lütfen. Lütfen.